Çok pratik olan bu tarifimizde arkadaşlar içerisini bu şekilde sosluyoruz ilk yufkamızın. İçerisine sosumuzu dökeceğiz. Sosumuzda ne var? Eritilmiş tereyağı ya da margarin, yoğurt ya da ayran var. Bir yumurtanın da sarısı var arkadaşlar. Çok az da kabartma tozu var. Ben bu tarz böreklerde kullanıyorum. Ya da maden suyu kullanıyorum. İkisinden birisi. O zaman da enfes oluyor. Çok güzel çıtır çıtır kabarmış oluyor böreğimiz. Gördüğünüz üzere. Çok da güzel olacak yine. Sizler de tarifi gördünüz zaten sonucu. Soslayıp arkadaşlar üzerine peynirimizi koyduktan sonra üzerine ikinci yufkamızı ilave ediyoruz. İkinci yufkamızı da alacağız. Yine aynı işlemi uygulayacağız. Soslayacağız ve üzerine peynirimizi alacağız. Şöyle göstereyim. Harika bir buzluk böreği bu ayrıca. Ben bu şekilde yapıp buzluğa attıktan sonrasında bir misafir geldiğinde hemen çıkartıp üzerine yumurtasını sürüp hemen pişiriyorum. Enfes oluyor. Buzlukta da saklaması çok kolay oluyor. Görüntü olarak da harika oluyor. Yapım olarak da çok pratik. Dediğim gibi buzluğa koyduğumda da daha da pratik oluyor. Yine sosumuzu sürelim. Her tarafına gelecek şekilde. İkinci katı da aynı şekilde soslayıp üzerine peynirimizi koyduktan sonra rulo şeklinde katlıyoruz. Tamamını katlayacağız. Minik minik harika börekler olacak. Çok da güzel oluyor. Bu şekilde katladık arkadaşlar. İnce kalan kenarları arkadaşlar daha geniş kesiyorum. Pişmesi eşit olması için. Bu şekilde bunlar da kalan uçlar. Ben uçlarını da çok seviyorum. Uçları da çıtır çıtır harika oluyor. Bazı yerler ince kaldı uçlara denk geldiği için. Şimdi böreğimiz hazır. Hemen üzerine yumurtamızı süreceğiz. Üzerine yumurtamızı sürüyoruz arkadaşlar. Buzluğa atarken rulo şeklinde yapıp hatta daha kalın yapıyorum. 3 yufka, 4 yufka olarak yapıyorum. O şekilde de buzluğa rulo şeklinde hemen bir streç filmle sarıp o şekilde atıyorum. Çok da pratik oluyor. Çok da güzel oluyor. Hepinize tavsiye ederim kesinlikle. Yine dediğim gibi üzerini çıkartıp bu şekilde yumurta sürdüğünüzde çıtır çıtır bir lezzetiniz oluyor.
Hazırlama derdiniz, hazırlama probleminiz olmuyor. 180 derecelik fırınımı açtım. Alt üst pişirmede. Alt üstü pişirene kadar, kızarana kadar pişireceğim. Nefis böreklerim fırından çıktı arkadaşlar. Çıtır çıtır bir börek. Şu an hala çok sıcak. O yüzden çok fazla dokunamıyorum. Ama şöyle gösterebilirim. Çıtır çıtır oldular. Bunları buzluğa attığım zaman dediğim gibi 3-4 yufkayı sarıp şu şekilde böyle pişiriyorum. Böyle böyle kesip daha ince kesip böyle böyle pişiriyorum. O zaman da enfes oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.